Selamlar herkese. Bu videoda Merkez Bankası'ndan başlayacağız, dünyaya kadar açılacağız ve genel ekonomik durumu değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Sevgili Merkez Bankası Başkanımız, hani köşe yazarıydınız da Naci Ağbal faiz artırdığında topa tuttunuz ya, gazeteniz faiz arttırarak siz kime hizmet ediyorsunuz diye sorular sormuştu Naci Ağbal'a. Hani yazılarınızda sıkı para politikası uygulanmamalı, yatırıma ve istihdama ağırlık verilmeli demiştiniz. Buyurun, koltuk sizde, güç sizde. İndirelim faizleri, yapalım yatırımları, artıralım istihdamı. Söylemek güzel ama yapmak kolay mı? Tabii ki değil. Bunu siz de söylüyorsunuz ve şu anda biliyorsunuz. Demek ki neymiş? Ekonominin bazı gerçekleri varmış. Öyle her istediğimizi her canımız istediğinde yapamıyormuşuz. Bunun canlı örneğini şu an görüyoruz. Koltuktan önce faizleri niye artırdın diyordunuz. Yanlış diyordunuz. Sıkı para politikasına gerek yok diyordunuz. Faizleri indirip yatırım yapıp istihdamı artırmalıyız diyordunuz. Ama koltuğa şimdi siz oturdunuz. Naci Ağbal'ın artırdığı faizleri indirebilirdiniz. Ama indiremiyorsunuz. Demek ki dediğimiz gibi ekonominin gerçekleri var. Peki şunu sormak lazım o zaman. Madem faizleri indirmeyecektiniz, madem %19 faizi tutacaktınız, o zaman Naci Ağbal'ın suçu neydi? Naci Ağbal neden gitti? Aslında cevabı bugün yayınladığınız para politikası metninde gizli. Yayınladığınız metinde şunu söylüyorsunuz. Fırsatını bulduğum ilk anda faizleri indireceğim. Peki o fırsatı bulabilecek misiniz? Naci Ağbal'ın görevden alınması ve koltuğa sizin oturmanızla zaten o tren kaçtı. Eğer Naci Ağbal kalsaydı kur bu seviyede olmayacaktı. İlave yabancı yatırımcı gelecekti. Dolar TL 7 TL'nin de altında fiyatlanıyor olabilecekti. Dolayısıyla önümüzdeki aylarda enflasyon olmayacaktı. Enflasyon olmadığı için faiz indirim patikasına girilebilecekti. Fakat şimdi her şey allak bullak oldu. O zaman bugünkü metnin içine gizlediğiniz faizleri indirme ihtimalini nasıl gerçekleştireceksiniz? Bu faizleri indirme fırsatını nereden bulacaksınız? Onu da ben söyleyeyim. Bulamayacaksınız. Tüm bu koşullar altında enflasyon artacaksa, siz de faizleri indirmek için geldiyseniz her şeye rağmen faiz indirirseniz ne olur? Onu da ben size söyleyeyim. Birincisi, dünya merkez bankacılığı tarihine adınızı kesinlikle yazdıracaksınız. Enflasyon artarken faizleri indiren, ekonomiye yeni bir yorum getiren, kurları roket hızıyla uzaya gönderen ve sonunda da istifa müessesesini kullanan dördüncü başkan olarak tarihe geçeceksiniz. Pardon, sizden öncekiler görevden alınmıştı, siz istifa etmek zorunda kalacaksınız. Ya da iyi ihtimalle istifa etmek zorunda kalacaksınız çünkü siz de görevden alınabilirsiniz. Peki ya sonra? Enflasyon yüksek, faizleri de indirdiniz. Sonra ne olacak? Sonrasında piyasa gerçekleri ve ekonominin gerçekleri gereği mecburen çok daha fazla faiz artırmak zorunda kalacağız. Çünkü yüksek kur, yüksek enflasyon bizi buna zorlayacak. Tabi Sayın Başkan, siz o sırada koltukta olmayacaksınız. Faiz artırma görevi sizden sonra gelecek başkana nasip olacak. Ondan kurtulacaksınız, yani faiz artıran başkan olmayacaksınız. Videonun bu ilk bölümünde Merkez Bankası'nın Sayın Başkanı'na hitap etmek istedim. Çünkü koltuğa oturmadan önce konuşulanlarla koltuğa oturduktan sonra yapılanlar farklı oluyor.
Ve bunu birebir yaşayarak kendisi de tecrübe etmiş oldu. O yüzden gerçeklerin net bir şekilde ifade edilmesi gerekiyor. Ülkenin gerçekleri belli. Geniş tanımlı işsizlik TÜİK verilerine göre %28'lerde. Enflasyon artıyor. Kur etkisiyle yani maliyet bazlı önümüzdeki aylarda daha da artacak. Yabancı hisseyi tahvili ne bulduysa fiyatına bakmadan satıp gitmeye devam ediyor. Yerli de ufak tefek satışlar olsa da dolarizasyon hız kesmiyor. 190 milyar dolar çevrilmesi gereken kısa vadeli borcu var bu ülkenin. Merkezin rezervleri hep konuştuğumuz gibi negatif. Pandemi hızla artıyor. Pandemi önlemleri kapsamında kapanmalar geliyor. Esnafın sorunları daha da büyüyor. Yüksek faiz, yüksek enflasyon ortamında esnaf ve iş dünyası kredilerini çevirmekte zorlanıyor. Bu durum bireyler için de çok farklı değil. Turizm sezonu geliyor. Rusya ile yaşadığımız sıkıntı ortada. Ukrayna meselesi dolayısıyla. Aynı zamanda aşılamada çok ivme yakalayamadığımız için Avrupa'dan gelecek turist konusunda da sıkıntı yaşayacağımız görünüyor. Ve turizm sezonu da beklenenden çok daha kötü geçebilir. Alın size cari açığı etkileyecek bir olumsuzluk daha. Bunların yanında içeride bunları yaşarken dünya borsaları aşırı para bolluğu nedeniyle hız kesmeden rallilerine devam ediyor. S&P tarafında, DAX tarafında bakıyoruz özellikle bu iki endekse. Ama bunlar da patlamaya hazır bir bomba gibi. Nerede patlayacağı belli değil. Oradaki bir çözülme bizi daha da derinden etkileyecek. Bunu da bir kenara yazmakta fayda var. Bizim borsamızda da yabancı payı %40'ların altına geldi. Satışlar devam ediyor. Yerlilerin yönettiği tahtalar borsayı nereye kadar taşır? Bu tartışılır. Bu durum çok dalgalı, volatilitenin çok yüksek olduğu bir döngüye girdiğimizi gösteriyor. Çok ciddi düşüşler, çok keskin yükselişler, ertesi gün yine farklı hareketler ve ciddi manada teknik olarak bilgi sahibi olmayan yerli yatırımcı ciddi zararlar görebilir. Dediğimiz gibi hele ki yurt dışında da bir bozulma olursa, borsalarda bir satış dalgası gelirse biz de bundan fazlasıyla nasibimizi alırız. Zaten dünya genelinde gelişmekte olan ülkeler için riskli bir sürece giriliyor. ABD'de ciddi bir toparlanma var, aşılamada ciddi bir ivme var ve güvenli liman olarak sermaye gelişmekte olan ülkelerden Amerika'ya doğru yönelebilir. Yönelmeye başladı, daha da bu hız kazanabilir. ABD borsaları için şu an Fed Başkanı'nın yaptığı açıklamalar tamamen destekleyici gibi görünüyor. Ama şöyle bir problem var. Dikkat ettiyseniz son günlerde Fed Başkanı ve diğer Fed üyeleri birçok mecrada çıkıp neredeyse her gün demeç veriyorlar piyasaları rahatlatmak için. Bu da bir risk olduğunu gördüklerini, bir kıvılcım çıkmasının önüne geçmek istediklerini gösteriyor sanki. Buralara da ayrıca bir parantez açmak, dikkat etmek gerekiyor. Bir konu daha var birçok insanın dikkat etmediği. Çin'den gelen üfe verileri, yani üretici fiyatlarındaki artışlar. Biliyorsunuz Çin dünyanın üretim üssü. Yani dünyanın birçok ülkesine ihracat yapıyor, biz de dahil olmak üzere. Oradaki üretici fiyatlarındaki artış tüm dünyaya enflasyon olarak geri dönecek. Bu da dünyada bir enflasyonist döngüye girildiğinin en önemli göstergelerinden biri. Bu gelişmekte olan ülkeler dahil tüm dünyada faizlerin artırılacağı bir döngüye girdiğimizi gösteriyor. Bununla birlikte artan enflasyonist ortamda Fed'in taahhütte bulunduğu gibi politika faizini artırmaması durumunda bu da enflasyon beklentileriyle birlikte altın ve gümüş tarafında çok daha pozitif yukarı yönlü hareketler olma ihtimalini ortaya koyuyor. Tüm bu çizdiğimiz portrenin yanında dünyadaki siyasi, jeopolitik ve ekonomik tüm gelişmeleri yakından takip etmek, aşılamaları yakından takip etmek ve bundan sonraki süreçte neler olabileceğini güncel bir şekilde izlemek, alacağımız kararların sağlıklı olması açısından son derece önemli. Sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.